Peder senin de gideceğin yerin ağzına sıçacağım ama ha. Ya.
Yarışmacımız Yaşar.
Mükemmel bir atlayış.
Bu kadar yere koymuşlar, sonra atla diyorlar. Sonra melek küfür edince melek küfür etti. Eder tabi melek küfür.
Hey dostum. Evet evet sen. Hoş geldin. Sen de abone olmadan izleyen yüzde doksan sekizlik kısımdan mısın? O zaman seni şöyle alalım. Bu kanalda ne mi var? Korku dolu anlar,
Şükür vardık. Anam!
İyi alırsın.
eğlenceli anlar
Hani Alien'dan kurtulduk diyoruz. Yeni bu yeni belalar çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Ağzınız niye böyle?
Yavşaklıktan.
ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Sen de hoş geldin. Ama önce abone olmayı unutma.
Evet. altıncı bölümde kanı takip ederekten, follow the blood diyerekten devam ediyoruz. Kanı takip edelim. Kan buradan gidiyor. Hiç de hayırlı yerlere gitmiyor. Ben şuraya bir bakacağım. Pil mil var mı diye. Ki tabii ki var. İşte, işte. Azmin sonu başarıya. Pil bulunca pilin bitmesi de çok manidar oldu yani. Aa maşallah. Bu kanı takip edelim de bu kan çok hayırlı bir yere gitmiyor gibi hocam. Siz bilirsiniz. Sayın Peder. Peder senin de gideceğin yerin ağzına sıçacağım ama ha. Ya.
Yarışmacımız Yaşar.
Mükemmel bir atlayış.
Bu kadar yere koymuşlar, sonra atla diyorlar. Sonra melek küfür edince melek küfür etti. Eder tabi melek küfür eder. Bana He, Süpermen'im ya ben.
E şimdi karşıya mı uçacağım burada?
E, olmuyor.
Bok uçarsın.
Affedersin de ben hakikaten bok uçarım yani ben. Örümcek adam mıyım oğlum ben? Örümcek adam olsam burada ne işim var? Nihayet atladı. Evet. Şimdi geri düşüyormuşum. <laughs> Ya, ya bir git ya. Şaka mı bu?
Sen düştün mü?
Yürüdüğüm yer kırıldı, yere alt kata indim bak. Delik açıldı. Ana. Bak. Bak gördün mü bak.
<laughs> Şu ağzına tüküremezdim.
Harbiden yani bak hakikaten bilerek söylemiyorum bunu ha. Ayda pire pehlivan kapat kapat.
Kasaplık yapıyormuş bu arkadaşlar gençliğinde. Delirmeden önce iki kardeş kasap işletiyorlarmış. Sakat attan iyi anlıyorlar. Ben de sakat bir at olduğum için. At olmasam bu hastanede ne işim var çünkü yani, değil mi? Ha, dur bakayım. Bunlar buradan geçip giderse ben ters yöne giderim. Olur biter. Evet, bir de bir. Geç git bakayım. Aynen, John aynen. Tabii ya. Hızlı olmamız lazım. Bak bu şaka falan olmalı gerçekten. Eski püskü hastaneye götümüze sokacaktınız zaten. Şerefsiz herifler. Hah, bir de buradan atla şimdi. Hayatta atlayamam ben buradan. Ben size söyleyeyim. Hayatta atlayamam. Biz bunu beş kere daha deneriz. Var mısınız iddiaya? Atladım lan. Aha, kamera gitti. Evet, çok güzel. Neyinle ilerleyeceğim sorabilir miyim? Farkındayım kamerama ihtiyacım olduğunu. Abi yok artık ya. Geri dönmemi istiyor. Ne yapmamı istiyor? Geri dönmemi istiyor. Ben mal gibi içeri gitmeye çalışıyorum. Bak elimde kameram yok. Yemin ediyorum. <clears throat> Eceliniz olurum ha. Zaten <laughs> vallahi delireceğim. Oğlum manyak mısınız? Alsana kamerayı. Yani ben şimdi orada elimi uzatıp alamadım o kamerayı. Dolaşacağım böyle mi? Vallahi helal olsun. <laughs> <laughs> Yani ben kaliteli bir kaliteli bir aptalım yani o zaman da.
Bu kadar <laughs> beceriksizim.
<laughs> Ha, sen de böyle anca mal mal bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Aferin. Devam böyle deli. Allah'ın delileri sizi.
Köpek eni gibi ıngıldıyor.
Şimdi burada bir kamera var. Bu kamera ne? O kamera ne? Bu oyun gene bug'a mı girdi?
Anılar.
Şükür. Şükür vallahi şükür billahi şükür. Ya sen hemen pil... Anam ya Rabbim ya Resulallah.
Oo. Hepsinden var maşallah.
Abi kamerayı alır almaz.
İçeriden bir ses geldi. <laughs> Anlayacak.
Aa, abi kamerayı kaldırdım. Bak kamerayı kaldırdım. Herifler karşımda üç tane ya.
Ring.
Harmandalı oynuyorlar ya.
Gece on ikide.
Yemedim ama. Evet buradan gidecekmişiz. Ah kaç dakika oldu? Daha çok olmamış. Bu bölüm biraz uzun olabilir artık. Bitsin istiyorum bu mevzu. Gerçekten sıkmaya başladı. Ah ah. Ama iyi gittik be.
Evet.
Çok ölmedim yani. Öldüğüm şeyler çok saçma sapan şeylerdi. Genelde benim hatalarım. Zaten ben genelde kendi hatalarımla ölüyorum. İnşallah buraya inmem gerekiyormuştur. Gerçi yol bitti ama. Evet, piyano çalıyor, manyak var. Bu köşeler hiç hayır alamet değil. <laughs> Az önceki sahne güzeldi ama. Bu vaziyette <laughs> bir anda insan korkunç bir şarkı söylemeye başlıyor. <laughs> Yani sizde oluyor mu bilmiyorum ama bende oluyor. Korkunç bir şarkı söylemeye başlıyor. Acayip bir korku <laughs> şeyi, yöntemi. Piyano çalan manyak gitmiş. Allah'ım.
Cehennem olsun gitsin.
Bütün deliler de beni buluyor yani. Bak seyirci salonu yapmış buraya bak, manyağa bak.
Çıkış görüşmesi yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen beş günü Los Alamos, Meksika'da kayda geçirildi.
Exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five, Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight six six.
Sierra Alpha, Doktor Denek Doktor Rudolf Wernicke. Ne? Adamlar kendi doktorlarına denek yapmışlar. Filmler gerçek.
Uh, there was no alteration to the footage at all?
Görüntülerde hiçbir şekilde delilik yok muydu?
No trickery?
Oynama falan.
None.
Yoktu.
In June of nineteen forty-three, you recorded three instances of spontaneous bleeding.
bin dokuz yüz kırk üç Haziran ayında üç ayrı kandilinden kanama vakası kaydetmişsin. Yarım düzine test denekinde beyin tümörleri oluşmuş.
Uh, a half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Yes. The autopsies revealed that the tumors were pure lead.
Otopsiler tümörlerin saf kurulum, kurum olduğunu ortaya çıkardı.
It killed them?
Ne oldu ne oldu?
Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
I have my theories. My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed. The overwhelming fear, ecstatic rage.
Ezici korku, kendine alışmış öfke ve kelimeler bunları anlatamaz.
English words are insufficient. More than hope.
Umuttan fazlası. Bir insan beyni olağanüstü şeyler yapabilecek kapasiteye sahiptir.
The human mind that far is capable of extraordinary things.
Bunlar insanların beynini mi geliştirmeye çalışıyor acaba?
You're saying the experiment needed...
Deneyde ihtiyacımız olan şey ölüme yaklaşmak, o bunaltıcı deliliğe.
The proximity to death, to overwhelming madness.
Bunu sadece motorun çalıştırılmasının dehşetine şahit olmuş bir denek yapabilir.
Only a test subject who had witnessed enough horror was capable of activating the engine.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
Deneklerin doğaüstü olaylar yaşadığını iddia ediyorsun.
No.
Hayır.
Do you think that they contacted something supernatural?
Doğaüstü bir şeyle mi iletişim geçtiğini?
Nothing is supernatural.
Doğaüstü bir şey yoktur.
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway.
Walrider projesinin bir geçit olduğunu söyledin.
A gateway to what?
Nereye geçit? Bitti. Patlıyormuş şimdi ekran. <laughs> Ee, bitti mi? Ben gidiyorum ya, bana ne? Çok da sıkıcı filmdi. Bak herkes sıkıntıdan bayılmış. Bak bak. Herkes uyumuş bak bak. Şuraya açın bir Avengers, he, millet izlesin ya. Hayret bir şey. Açın şuraya bir Recep İvedik, millet azıcık gülsün ya. Bak millet sıkıntıdan hep patlamış bak. Uyumuş kalmış bak. Bak. Sinemaya gidince ben al. Bence tam uyumalık yerler. Sinema, okul. <laughs> Şaka yaptım bu arada. Sakın okulda uyumayın. Derslerinizde çalışın. Evet. Yine kan var. Yine vahşet var. Evet, kapan tabi. Tek yol bu. Aynen. Aynen kardeşim. Aynen. Görürsem söylerim manyak. Ee. Ya burası neresi? Orası neresi? Ha, bu kilitli.
Az önceki şu atlayamadığım sahne canım çok sıktı ya. Vallahi. Neyse ki ben oraları keseceğim de siz görmeyeceksiniz. Allah'ım. Yeter artık, kalbim dayanmıyor, yeter. Ne istiyorsun gene, ne? Tam buraya kadar gelmiştim, ne istiyorsun? Ha bak manyağa bak bak. O kapıyı kapattı, bu kapıyı açtı. Geri zekalı. Deli işte. Deli, ne yapacaksın deli. Deli deli kulakları küpeli deli. Ha, insan gibi verseniz olmaz zaten. İlla wipeout değil mi? İlla Survivor anasını satayım. Ödül ne? Acun milleti tatile götürüyor, villaya götürüyor. Siz beni nereye götüreceksiniz? Morga. Tatil dediğim böyle olur zaten.
Tatil dediğim böyle olur ya, değil mi?
Abla sen iyi misin ya?
Değilim! Değilim! Allah'ın cezası seni.
Aksiyonu bol, eğlencesi bol. Korkudan şarkı söylettiniz lan bana. Daha ne istiyorsunuz Allahsızlar? Vaziyetler söyledim. Sıla vaziyetler söyledim lan ben. Yine mi atlayacağız? İyi, Allah'tan tutunduk. Yoksa var ya bir söverdim, bir söverdim. Ama öyle böyle sövmezdim biliyor musun? Anahtar burada. Üçüncü kattaki Peder Martin. Peder Martin'in ama yeter artık be. Gecenin saat birinde. Ne Peder Martin'miş, anasını sattım çocuğu. Göğe mi yükseldi, arşa mı yükseldi? Nereye gitti bu herif? Kaç katlı oğlum bu bina? Çık çık bitmiyor, git git bitmiyor. Yeter ya. Vallahi senin işin gücün kan takip et. Manyaksın ya. Tazı köpeği mi zaten ben anasını satayım. Kan takip edeyim ben. Ana, biz siz eksiktiniz ha. Açıl, gözünü seveyim açıl. Açılsan şaşardım zaten. Bu iki manyak da benim peşleyip duruyor. Ha al. Durmuş burada. Nasıl ya? Demin burada herif yok muydu? Ya. Allah kahretmesin ya. Ya ben bir saat boşu boşuna dolandım şimdi. Ulan peder, ulan peder, senin gideceğin gel, geleceğini. Herkes ayrı terane anasını satayım. kırk yedi dakika oldu, yeter ya. Gerçi zaten yarısı kesik de. Bu kapıyı da kontrol edeyim. Tabii ki açılmayacak, evet. Devam ki. Bu kapı da şimdi kendi kendine kapanır bak. Şak diye kapanır şimdi bak. Allah bilir ya. Kapanacak şak diye.
Üstten mi alttan mı? Peder senin ben var ya. Gel gel gel. Seni bu korkuluktan aşağı atmayan meleği. Peder değilmiş. <laughs> Delinin yanında peder diye gittim, adam var ya dönüp bana bir koysa. Evet, kol var, telsiz var, sahibi yok. O da güzel. Adama boşuna artist yap. Ya kanka kusura bakma, arkan dönüktü, ben seni peder zannettim. Arkadan aynı pedere benziyorum. Demek ki biz burada az önce bu adamı gördük, bu kapıdan içeri girdi. Adam abdest almış. Dua etmeye gidiyormuş. Yani <laughs> nereden bileyim. Hepsi dua ediyor. Aferin çocuklar. Aferin. Aferin. Demek ki peder yakında bir yerde. Bak hepsi dua ediyor. Aferin size. Pardon, o iki tane izbandut var ya. Onları neden dua ettirmiyorsun peder? Onlar niye benim peşimde sormaz ayıp? Ha? Yine mi dışarı? Tabii ya. Ha yok, dışarıdaymış. Bizimki not tuttu ne zamandır? Ben hiç dik- dikkat etmedim. Sin Aa tutmuş bak. Makinedeki sos. Makinedeki ses Walrider ortaya çıktığında kafamda yankılanan sessiz böyle tarif edebilirim. Görüntü gidip geldi. Şeffaflığı gördüm. Farklıydı. Sanki göz kapaklarımın arkasına inen yağlı bir karanlık. Organları ile beni izlediğini düşünemiyorum. Ama ses daha çok makineden geliyor gibiydi. Duvarların içinden o sesi biliyorum. Allah'ım bizdeki de kafayı yedi. Ben diyorum ya bir odaya biz yerleşelim tamam işte yani. Ne gerek var? Ne diyor? God hates sickness. Ben bilmiyorum ne demek abi. Ben de ben Türkçe unuttum artık korkudan ve sinirden. Ben de ne İngilizce kaldı ne Türkçe kaldı yani hiç. Ha! Beni bir saattir kovaladınız, şimdi burada izbandut gibi dikeniyor musunuz? Puh! Vay be kardeşim.
<laughs> O neymiş yani?
Hazırsın. Kısa süre sonra Walrider'ı katacak. Asansör anahtarı alındı.
Peder mi o?
Hmm. Onlara söylemek için yalnız ka- kaçmalısın. Bu senin sondan bir önceki tan tanıklığın.
Ultimate act of witness. The promise
Peygamberin her zaman sözünü ettiği şey ölümden sonraki özgürlüktü ve işte. Manyak kendini çarmıha gerdirmiş.
will watch
Sonra yeniden doğuşumu hep beraber özgür olacağız. Tabi bu da hasta olduğu için yani normaldir. Bu da bunlardan biri.
You are no longer in any danger.
Değilsin. Asansör onlardan seni özgürlüğüne götürecek. Hepimiz özgür olacağız. Artık tehlikede değilsin diyor. Ana! Ana! Lan herif kendini yaktırdı ya.
Final galiba bu.
Bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde finalimizi yapacağız. elli beş dakika olmuş. Ben bunu daha keseceğim, biçeceğim. Artık onu da bir sonraki bölümde yapalım. Tam buradan devam edeceğiz.